Yine Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte daha da e, bu hususta e, yani Tirmizi'den başka dolu kaynak var tabi. Tirmizi'de geçen bir şey öbürlerinde haydi haydi. E, Tirmizi ilk kaynaklardan olduğu için aşağı doğru gelirsen yüzlerce binlerce kitapta bunlar nakledilmiştir bu zamana kadar. Tirmizi'den bu yana geçmiş bin iki yüz sene. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harace yevmen e, ve fi yedi kitaban. Bir günü Hücre-i Saadet'in evinden çıktı. Eli iki elinde, yani elinde iki kitap var biz. Sağ elinde bir kitap derken böyle bir tomar, bir defter gibi bir şey. Sol elinde var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nebi Ümmi. E, oku, okuma yazma bilmez. O da onun mucizelerindendir. Bu kitap yani evinde de bulunma, bulunmaz yani böyle sayfa, defter, yazı, not. O zaman Hücre-i Saadetler'de hanımları tarafından da yazıldığına dair. Ben hiçbir rivayet hatırlamıyorum yani. Sahabeden bazı yazanlar sonra son dönemde izin verildi oldu ama ya eli, evinden çıktı yani. E, Hane-i Saadetlerinden iki, elinde iki tane kitap var. Bir sağında bir solunda. Sahabe şaşırmaz mı yani şimdi buna? Yazıyla, defterle, kağıtla, sayfayla işi yok ki. Bir şey olsa da birine yazdırıyor o defteri. Hazreti Ali Efendimiz yazıyor. İşte vahiy katipleri var. Onlar sayfayı alıyor. Mürekkep bir şey işte efendim kalemi, kamış kalemi alıyor, yazıyor mesela. Veya neyle yazıyordurlarsa. E bu elinde iki kitapla çıktı. Sonra şimdi sordu. Hepsi şaşırdı. Etedrûne mâzâ hâzânil kitâbâni. Siz biliyor musunuz bu iki kitap nedir? Dediler. Biz bilmiyoruz ya Resulallah. Nereden bilelim sen evden kitapla çıktın. Bu, senin elinde hiç kitap görülmemiş. Ha ne buyurdu? Hâzâ kitabun min Rabbil âlemin. Şimdi bu hadis-i şerifle ne diyeceksin ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan başka bir şey bilmezdi. Allah ona bir şey bildirmezdi. Bu tezde olan, bu saçmalıkları, hezeyanları savuran e, İslamoğulları, efendim, vilayetteki birçok kafalar, efendim bunlar ne? Hangi dinin mensupleridir? İslam dininin kaynaklarında e, kitaptan sonra sünnet geliyor. E, sünnette de bunca hadis-i şerif, bak size buradan naklediyorum, kaynaklarını zikrederek söylüyorum. E peki e, daha da nice hadis var. Yani benim şimdi vaktim yok. Dersi de e, ibareleri şeyinden e, istikametinden çıkartmayalım diye. Yani bir toparlamadan sonra yine ibareye dönmek zorundayım. Burası e, şu anda sohbet değil, ders. E, bu itibarla alemlerin Rabbinden geldi bu iki kitap diyor, buyuruyor. Alemlerin Rabbinden geldi. Yani Cebrail Aleyhisselam ne yapıyor? E, kitabı o getirmiş. Yazılı getirmiş. Yazılı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalbine getiriyordu Kur'an'ı. Hep kalbine geldi. Bütün öbür hadisler de kalbine geldi. Ama burada hem kalbine geldi hem ellerine geldi. Yani mübarek ellerinde tutarak e, sahabe gördüler ki elinde kitap var.
Bunda ne var? Evet. Fi esmâ ehlil cenneti. Ümmetimden kıyamete kadar geleceklerden cennete gireceklerin isimleri burada yazılı. Ve esmâ âbâim. Babaların isimlerini sağ tarafını göster. Sağ elindeki kitabı gösterdi. Bu var ya. Bunda ne var? Kıyamete kadar gelecek ümmetlerimden cennete gideceklerin hepsinin isimleri. Bizim var mıydı ismimiz acaba? Peki bu nasıl olur? Ne demek nasıl olur? Allah-u Teala ezeli ilminde ta bizi yaratmadan, gökleri yerleri yaratmadan, melekleri felekleri yaratmadan kullarını yaratacağını bilmez mi? Bilmiyor muydu? E biliyordu. Kaç kişi yaratacağını biliyor muydu? Biliyordu. Kaç kişi Müslüman olacak, kafir olacak biliyor muydu? Münafık olacak biliyordu. E kaç kişi cennete girecek, amel işleyecek, kaç kişi cehenneme girecek, amel işleyecek biliyor muydu? Biliyordu. E işte o kişilerin isimlerini vermiş, Habibine bildirmiş yani. E sen burada Habibi nasıl bilir derken Allah nasıl bilir demeye çalışıyorsun. Çünkü neden? Alemlerin Rabbinden geldi diyor. Ben bunları tespit ettim de, de, der mi haşa? İçtihatla, kıyasla olunacak bir şey, bilinecek bir şey mi bu? Allah-u Teala ezeli ilmi de hepsini biliyor. E, Kur'an'la sabit, ayetle sabit. E, Rasullerime diyor, seçtiklerime diyor, gaybımı bildiririm diyor. E, bu da ayetle sabit. Deminden beri okudum. E ne kaldı geri? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bildirilmiş mi, bildirilmemiş? E bunu da nereden anlıyoruz? E, hadis, sahih hadislerden anlıyoruz, bildirilmiş. Daha ne arıyorsun? Bak Tirmizi artık. Tirmizi'ye de inanmıyorsan sana kim inansın ya? Ba- kendi isimleri burada cennetliklerin, sağ elimde kitapta. Babaların isimleri de burada ve, ve, ve esma kabalim, kabilelerin isimleri de burada. Türk'ten midir, Kürt'ten midir, Arap'tan mıdır, Laz'dan mıdır, Çerkez'den midir? Ha işte. Anladın mı? Avrupa'dan mıdır? Orada dolu Müslüman var. Alman'dan var, İngiliz'den var, Fransız'dan var, hep Müslüman var. Yani hangi kabileden derken hangi işte ırktan, soydan, boydan. Hepsinin ismi diyor burada yazılı diyor. Sümme ücmül alâ ahirim. Sonra bu listenin altına mühür vuruldu. Felâ yüzâdü fî ve lâ yunkasu ebedâ. Ne bir kişi eklenebilir, ne bir kişi eksiltilebilir. Ebediyen. E çünkü neden? Allah-u Teala adamın cennete girecek amelle dünyadan çıkacağını, neyle bitireceğini bilmesinde bir yanlışlık olabilir mi ki? Aa ben bu adamı cehennemlik listesine yazmıştım. Adam sonunda iyi gitti ya. Vay anasını. Hadi bunu cennet tarafına ekleyin. Onun için bir tane bura artsın. Haşa. Veya ben bunu cennetlik biliyordum ya. Bu adam sonunda sapıttı, görüyor musun? Bunu bu listeden çıkarın, cehennem tarafına ekleyin. Ora bir artsın. Haşa. Bu Allah'ın ilmine hata nispet etmektir. Yanlış bilme ispat etmektir. Bu şirktir, küfürdür. Allah-u Teala'nın ilmi yanılmaz. Çünkü neden? O yaratmış, o yaratacak. Yapacağı amelleri de adamın o yarattı, yaratacak. Ve bunun hepsini ezelden biliyor. E dolayısıyla bu sayfaya ne bir şey artırılır, ne bir şey eksiltilir. Sonra sol elindekini gösterdi.
Bu kitap fihi hâzâ kitâbun min Rabbil âlemin. Alemlerin Rabbinden bana geldi bu kitap. Bu sol elimde duruyor. Bir tomar. Yani artık şeyini bilmiyorum sayfasının. Sahabe-i kiramın da eline alıp da bakamazlar ki sahabe-i kirama verir mi onu? Mugayyebat ilmini, kim cennet, kim cehennemlik bir şey. Onu vermez. Kendi zaten bazılarına özel cennetlik olduklarını, aşere-i mübeşşere gibi daha birçok sahabe hakkında isim verdi. E çünkü neden? E kitap verildi ona, liste verildi. Liste verilmeden nasıl diyecek ki bu Ebu Bekir fil cennet, cennet dedi. Nasıl diyecek? Fi esmâ ehlin nâri ve esmâ âbâihim ve kavâilihim felâ yüzâdü. Sümme ücmile alâ âhirihim felâ yüzâdü. Fihim ve lâ yunkasu ebedâ. Bu sol elimdeki kitapta da cehennem ehlinin isimleri var. Kıyamete kadar geleceklerden kimler cehenneme girecek? Babaların isimleri de var. Kabilelerin, aşiretlerin isimleri de var. Artık buraya ne artırma yapılabilir? Sonra Allah Teala tarafından e, defterin sonuna, kitabın sonuna mühür vuruldu. Yani mühürden sonrası geçersiz. Dolayısıyla ne artabilir ne ebediyen eksiltilir. Yani kıyamete kadar geleceklerden bir tane cehennemlik bunun dışında kalmadı. Bir tane cennetlik de bunda yok. Bir tane cehennemlik olup da bunda eksik değil. Çünkü neden? Allah-u Teala'nın ilmi artmaz, eksilmez. Çünkü bizim ilmimiz niye artar, eksilir? Gelişen olaylara göre bilgimiz yenilenir. Yanlışlarımız çıkar, hatamız çıkar. Ondan sonra bir fazla, bin eksik. Hepsi olup bizim için mümkün. Ki mümkün değil. Vakız, vakada öyle zaten devamlı bilgilerimiz tazeleniyor. Allah-u Teala'nın ilminde artma eksilme olabilir mi? Olamaz. E neden? E olmadan evvel biliyor neyin olacağını, olduğu zaman nasıl olacağını. E onları ezelde biliyor. Onun ilmi bizim ilmimizle mukayese edilebilir mi? Akaid derslerinde Allah'ın ilmi hakkında e, ne kadar izahlar verildi yani. Ehl-i sünnete göre. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bütün ümmeti gösterilmiştir. Bu da hiçbir peygambere nasip olmamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hususiyetlerindendir. Ee, diğer peygamberlere de kısmi olarak vakı olduysa da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki umumi ilim kimseye ihsan edilmemiştir.